Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 61 tane futbol ateşi, 2 tane de Süperler Ligi kutumuz var arkadaşlar. Şimdi futbol ateşinden başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Messi çıktı. Osimhen çıktı. Evet arkadaşlar. Açıyoruz. Şimdi Ronaldo çıktı arkadaşlar ve Haaland çıktı. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Bunlardan bir sürü kart var. Evet arkadaşlar, Roberto Carlos ve David Beckham çıktı. Evet arkadaşlar, İbrahimovic ve Ribery çıktı. Yine aynısı çıktı arkadaşlar. Mbappe çıktı arkadaşlar ve Barış Alper Yılmaz çıktı. Evet arkadaşlar, Ronaldo ve Haaland çıktı yine arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bellingham çıktı. Amrabat çıktı. Evet arkadaşlar, Xavi çıktı. Odegaard çıktı. Evet arkadaşlar, Bale çıktı. Grealish çıktı. Evet arkadaşlar, Zico çıktı ve Ramos çıktı. Evet arkadaşlar, Gullit çıktı. Metin Oktay çıktı. Evet arkadaşlar, yine Ronaldo ve Haaland çıktı.
Evet arkadaşlar, yine Xavi ve Odegaard. Evet arkadaşlar, yine Zico ve Ramos çıktı. Evet arkadaşlar, Messi çıktı ve Osimhen çıktı. Evet arkadaşlar, yine Ronaldo ve Haaland çıktı. Evet arkadaşlar. Yine Messi ve Osimhen çıktı. Evet arkadaşlar, Bellingham çıktı, Amrabat çıktı. Evet arkadaşlar, Messi ve Osimhen çıktı yine. Evet arkadaşlar. Gullit ve Metin Oktay çıktı. Evet arkadaşlar, Xavi ve Odegaard çıktı. Evet arkadaşlar. Robben çıktı ve Can Bartu çıktı. Fernando Torres çıktı ve Hagi çıktı. Can Bartu ve Robben çıktı arkadaşlar yine. Evet arkadaşlar. Mertens çıktı ve Havertz çıktı. Evet arkadaşlar. Okocha çıktı. Del Piero çıktı arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Mbappe çıktı ve Barış Alper çıktı. Evet arkadaşlar. Yine aynısı çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yine aynısı çıktı. Evet arkadaşlar, İbrahimovic ve Ribery çıktı.
Adriano çıktı ve Gedson Fernandes çıktı. Evet arkadaşlar. Amrabat çıktı ve Bellingham çıktı. Evet arkadaşlar, bunlar uzun sürüyor. O yüzden ilk önce bunları açayım. Bakalım kim çıkacak arkadaşlar. Bakalım kim çıkacak arkadaşlar. İçinde biraz daha var. Bir tane sticker var arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar kim çıkıyor. Mertens çıktı arkadaşlar. Ve Cristiano Ronaldo çıktı. Burada kim çıktı? Muhammed Salah çıktı ve Oktay Yokuşlu çıktı. Evet arkadaşlar. Bunu da açacağım, sonra bunlara devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıyorum. Messi ve Donnarumma çıktı. Evet arkadaşlar, Müller çıktı ve Hakan Çalhanoğlu çıktı. Evet arkadaşlar, Rafa Silva çıktı. Christensen çıktı. Evet arkadaşlar, bunlara devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Xavi ve Odegaard çıktı. Evet arkadaşlar. Tadic çıktı ve Musiala çıktı. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Zico çıktı ve Ramos çıktı yine. Evet arkadaşlar. Amrabat çıktı ve Bellingham çıktı. Evet arkadaşlar, Lewandowski ve Cenk Tosun çıktı. Evet arkadaşlar, Bellingham ve Amrabat çıktı arkadaşlar. Del Piero çıktı ve Okocha çıktı. Jamal Musiala çıktı ve Tadic çıktı.
Messi çıktı ve Victor Osimhen çıktı. Lewandowski çıktı ve Cenk Tosun çıktı. Xavi ve Odegaard çıktı arkadaşlar. Neymar çıktı arkadaşlar ve Mauro Icardi çıktı. Roberto Carlos çıktı arkadaşlar ve Beckham çıktı. Evet arkadaşlar, Gabriel Sara çıktı ve Dybala çıktı. Evet arkadaşlar. Robben çıktı ve Can Bartu çıktı. İbrahimovic çıktı ve Ribery çıktı. Evet arkadaşlar, Xavi ve Odegaard çıktı. Evet arkadaşlar, Tadic ve Musiala çıktı. Evet arkadaşlar, Hagi çıktı ve Fernando Torres çıktı. Evet arkadaşlar, Xavi ve Odegaard çıktı. Sonlara yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Mbappe çıktı ve Barış Alper Yılmaz çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Kim çıkıyor? Neymar ve Mauro Icardi çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Evet arkadaşlar, Lamine Yamal çıktı ve En-Nesyri çıktı. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine Lamine Yamal çıktı ve En-Nesyri çıktı. Evet arkadaşlar.
Lewandowski çıktı ve Cenk Tosun çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kim çıkıyor? Gullit çıktı arkadaşlar ve Metin Oktay çıktı arkadaşlar. Ve son kartımız. Arkadaşlar açıyoruz, içinden kim çıkıyor bakıyoruz. Adriano çıktı ve Gedson Fernandes çıktı. Ve video bitti.